Osmanlı'da saraylarda kullanılan elmas işletmeciliği Kütahya'da devam ediyor. Kütahya'da babasından kalma yüz elli yıllık dükkanda elmas takıları günümüzde motif motif işleyen ve elmas işletmeciliğinde atalarından gelen zanaatı sekizinci kuşak olarak yaşatmaya çalışan Doğan Şapçı, Kütahya'nın zanaat ve halk sanatları alanında UNESCO Yaratıcı Şehirler ağına girmesi ve bu alanda Türkiye'de tek tescilli şehir olması ile birlikte bizim zanaatımız da tescillenmiş oldu diye konuştu. bin beş yüzlü yılların başından itibaren Osmanlı saraylarına gönderilen kumaşlardan takılara pek çok malzeme Kütahya'da işlenip gönderilmiş.
Kaç yıldır geliyoruz. Doğan Bey'in elmaslarından memnunuz. Yüzükler yaptırdık, kolyeler aldık kızım, bütün akraba grup. Çok da memnunuz, çok iyi bir insan. Gurur duyduk, o ödüller almış. Çok güzel bir şey, hep böyle devam etsin inşallah. O kadar temiz bir insan ki. Hani güzel insan. Evet, bu kadar diyebilirim.
Osmanlı'daki bu geleneği Kütahya'da devam ettirmeye çalışan Doğan Şapçı, on üç yaşından beri elmas işletmeciliğinin hayali olduğunu ve o günden bugüne hayalini gerçekleştirmeye çalıştığını söyledi. Atalarımızdan kalma elmas işleme sanatının başlangıç noktasının Kütahya olduğunu belirten Şapçı, Osmanlı kültürünü atalarımızdan bize kalan kalıplar ile birlikte yaşatmaya çalışıyoruz. Kütahya'nın Anadolu'nun eyalet merkezi olduğu dönemlerde Kütahya elmas işletmeciliği alanında tek merkezdi. Onun içindir ki bu elmas takılar halkımızda bulunuyor. Ben de kendilerinden alarak kalıplarını çıkartıyorum ve eskitme usulüyle kendi üretimlerimi yapıyorum dedi.
Kütahya'mızda bu yöresel adettir. Evlenen kardeşlerimiz mekik yüzük, gül takım, divanhane çivisi, titreyen kuşlar, pantantip iğneler ve gümüş kemerlerle birlikte bu adet yöresel olduğu için Osmanlı Sarayı'ndaki arşivindeki tüm takılar bir şekilde bugüne kalmış. Biz de mum tekniğiyle aynılarını çalışmaktayız. Alaturka elmas restorasyon işçiliği yapmaktayım Kütahya'da. Bu sanat atalarımızdan gelen Osmanlı döneminde başlangıç noktası Kütahya olduğu için UNESCO dünyada Türkiye'yi seçti, Türkiye'de Kütahya'yı seçti. Bunun içindir ki UNESCO tarafından sanat ve halk sanatı alanında yaratıcı şehir unvanına layık görülen Kütahya elmas işlemeciliğinin yapıldığı tek merkezdir. Ölmez güzellikleri usta elde yapar, saygılarımla.
Osmanlı Arşivinden Sayın Vali Yardımcımız Mustafa İngenç belgeyi çıkardı. Hürrem'in takılarının bin yedi yüz on dört yılında Kütahya'dan gittiği ilk işleme burada yapılmış. Bunun içindir ki Kütahya'da e, tanıtımında ve Kütahya'nın ne kadar Osmanlı dönemindeki sanat merakları ve ecdat yadigarımız, büyüklerimizin doğrultusunda şiarımız olarak devam etmekteyim. Kütahya'm adına bu UNESCO tanıtımında büyük fayda sağlayacağı gibi en azından e, tanıtımında da büyük değerlere sahip olduğumuzun kanıtı olacaktır. Ölmez güzellikleri usta eller, usta eller yapar.